Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Ee, internetten takip ediyorum.
Haberleri Twitter'dan genelde takip ediyorum.
Haberleri takip etmiyorum.
Aldığımız bilgileri kendi inançlarımız doğrultusunda teyit ediyoruz. Yani her bilgiyi de teyit etmeye gerek görmüyoruz.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün Eskişehir halkıyla haber takip etme alışkanlıklarını konuşacağız. Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Ee, internetten takip ediyorum.
Peki aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
Evet, e, birkaç farklı siteden teyit ediyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Genelde Instagram kanalları üzerinden, Instagram haber sayfalarından takip etmeye çalışıyorum.
Peki aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
Yani özellikle en nefret, nefret ettiğim adamın bile haberi olsa YouTube'da onun ağzından çıktığını görmeden ya da e, iyice araştırmadan ön yargılı davranmamaya çalışıyorum.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Haberleri Twitter'dan genelde takip ediyorum. Çünkü çok yani sosyal medya, Instagram, Twitter o tarz yerleri çok kullanıyorum. O şekilde. Onun haricinde genelde e, illaki YouTube'da önüme düşen, yani internet daha çok diyeyim. O şekilde.
Aldığınız bilgilerin doğruluğunu teyit ediyor musunuz?
Teyit etmiyorum çünkü yani gün içinde Türkiye'de yaşıyoruz. Sürekli farklı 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 bir ton güncel olaylar oluyor ama hani en fazla e, paylaşılan, yani ikinci paylaşandan önce birinci paylaşana, yani ana çıkan haber neredeyse ona bakıyorumdur. En fazla baktım, yani detaya indiğim konu odur diyebilirim yani.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Haberleri takip etmiyorum.
Neden?
Ee, çok fazla olumsuz haberler olduğu için. Yani Türkiye'de haber deyince sadece olumsuz şeyler aklımıza geliyor.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Ee, genelde YouTube'dan takip ediyorum. Ee, Özlem Gürses, işte Nevşin Mengü gibi e, gazetecilerden takip ediyorum onların yayınlarından. Ee, veya işte işte bazı mecralardan gazete gibi, son, e, yani piyasada olan gazeteler değil ama e, işte Bir Gün gibi gazetelerden takip ediyorum.
Peki aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
E, etmeye çalışıyorum. Yani kaynağına ulaşmaya çalışıyorum e, ve işte yani teyit etmeden de yayınlamamaya çalışıyorum kendi e, platformumda.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Gerek sosyal medyadan gerek normal T V kanallarından hepsinin ayrım yapmadan takip ediyoruz.
Aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
Aldığımız bilgileri kendi inançlarımız doğrultusunda teyit ediyoruz. Yani her bilgiyi de teyit etmeye gerek görmüyoruz.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Ben Instagram'dan normalde takip ediyorum.
Peki aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
Evet, kaç yerden takip ediyorum.
Nasıl teyit ediyorsunuz?
Mesela diyelim deprem oldu, AFAD'dan teyit ediyorsun.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Haberleri e, Twitter'dan takip ediyorum. E, haber kanallarından takip ediyorum. Televizyonunu çok nadiren seyrediyorum. E, gazeteleri e, yine hakeza e, internet üzerinden takip ediyorum.
Aldığınız bilgileri teyit ediyor musunuz?
E, tabii genelde e, her e, bakış açısından, her e, ne bileyim farklı farklı e, televizyonlardan, gazetelerden e, çapraz bakıyorum yani teyit ediyorum tabii.
Bugün Eskişehir halkının haber takip etme alışkanlıklarını konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.